Dostlarım dostlarım geçmiş olsun. Yeni video ile sizlerle birlikteyim. Kısa bir video olacak. Hem bugün vaktim pek yok hem de şarjım da yok. Şarj aleti de pek yanımda değil. Bugün birazcık zaten ekrandan da uzaktım. Twitter'da da çok paylaşım yapamadım. İşlerimin olduğu bir gündü. Zaten piyasada da kötüydü, denk geldi. Videoyu da böyle kısaca bölümler ayıramadan çekeceğim. Akşam muhtemelen daha vakitli dönerim diye düşünüyorum. Grafiklere bakacağız. Orada daha detaylı yorumlar yaparım arkadaşlar. Bugünlük böyle idare edelim. Yarından sonra aynı şekilde devam edeceğiz. Şimdi zaten bugünün limoni olmasını dün akşamdan bekliyorduk. Yazmıştım. Bugün seans açılışı öncesinde de yazmıştım. Çünkü bilançolar iç açıcı değildi ve onların muhtemelen ilk gün bir kötü tepkisi olur. Yarından itibaren birazcık daha düzene girmesini bekliyorum ama bugün gerçekten can sıkıcı, tatsız, kötü bir gündü. Yani çok sert düşüşler vardı. Ama uzun süredir iyi bir yükseliş gördüğümüz için bunları açıkçası görmezden gelebildik. Şimdi endeks iyi yükseldi buna rağmen. Bankalar ve holdingler ön plandaydı. Endeks buna rağmen artı 1,5 kapattı neredeyse. Bugünkü korelasyon kötüydü. Yani endeks nereye, hisseler nereye bir gündü. Endeks tarafında kutuya kadar devam etmeyi bekliyoruz. Önümüz gayet açık. Görüntü gayet güzel burada arkadaşlar. Yan tahta endeksi sıfıra yakın kapattı. Burada da görüntü gayet güzel. Yani daha önce hatta şöyle bir çizgi çekmiştik. Bakın. Bunu alalım bir harmoniye hemen. Burada da yani 38.743'lere kadar önümüz açık. Yan tahta endeksinde de bir problem yok. Bir rally gözüküyor açıkçası. O yüzden bir problem yok. Dediğim gibi bugün bilançolardan ötürü kötü oldu. Kaldığımız yerden bence yarın daha iyi bir piyasa görerek devam edeceğiz. Şimdi hızlıca hisselere geçiyorum. Koç Holding çok güzel bir kapanış yaptı. Harika bir mum verdi. Yine bu da beklediğimiz hisselerden birisiydi. Beklediğimiz hareketlerden birisiydi. Çünkü dün 173.2 üzerinde kapanış geldi. Bugün de devam etti arkadaşlar. Ana hedefimiz 202, 173.2 artık destek olacaktır. Astor'a bugün alım geldi. O da gayet güzel. Buradaki range'den bahsetmiştim. Yarın 116.7 üzerinde kapanış yapabilirsek eğer Cuma günü kutuya doğru bir hareket ihtimalimiz doğacak. O yüzden yarın iyi bir mumla kapanış Astor'da önemli. Toparlanıyoruz biraz. Odin'in iyi bilançosu vardı. %3'lük bir kapanış. Kanal üst bandından red yedik yine. Bakın. Odin Bobin üstüne atamadıkça arkadaşlar düşüş yönlü ağır basacaktır diye düşünüyorum. Bu bakışım devam ediyor. Oyak Çimento 29.10. Oyak'ın önü çok açık. 30.70 ilk hedef diye düşünüyorum. Kutu önemli bir destek diye düşünüyorum. Oyağı beğeniyorum arkadaşlar. Güzel. Devam. Tüpraş 143.7.
Tüpraş'ta da kırılım geldi. Kırılım geldikten sonra devam ediyor. İlk hedefinde 150 TL'ler olduğunu düşünüyorum demiştim burada. Aynı şekilde devam. Kanal orta bandı burada 150'lere denk geliyor. Kalan 2 günde hedefimiz burası olacak. Forte'de güzellik kutunun içine doğru ilerledik. Haftayı kutu üzerinde kapatabilirsek harika olacak. 69.75 buradaki önemli seviyemizde. Limak üstüne koyarak devam etti. 32.10'un üzerinde artık kalıcı olduk diyebilirim. İlk hedef 35 TL üzerinde kapanış yapmak. Sonrasında kutuyu açmak olacak. Türk Hava Yolları devam etti. Üstüne biraz koydu ufak bir şekilde. Çok daha iyi kapatabilirdi ama birazcık geri çekildi ama genel bağlamda bir problem yok. Kontrolmatik için genel bağlamda negatif bakışım devam ediyor. 40 TL üzeri hafta kapanışı gelirse belki pozitif konuşabiliriz ama şimdilik negatif bakmaya devam. Ülker'den bugün daha iyi bir hareket beklerdim. Aslında daha da iyi seviyeleri gördü. 140'lara kadar yaklaştı. 138'lere geldi ama 136'da kapattık. 140.7 önümüzdeki direncimiz. Genel görünüşte bir problem yok burada da. Sasa'dan zaten yükseliş bekliyoruz ama dünkü mum iyi olsa da bugün daha iyisini bekliyordum Sasa'dan da. 3.82'deyiz. Kutuya kadar devam diye düşünüyorum Sasa'dan. Froto güzel, Pegasus güzel, yatay ilerliyoruz. Froto bakın 1016'dan nefis onay aldı. Bunları değerlendirebildiyseniz bugün ne ala. Seviyeler çok güzel çalışmaya devam ediyor. Pegasus 273. Endeks hisseleri gitti bugün yani. Aslında sabah yaptığımız yorum tam manasıyla yerine oturdu diyebilirim. Sadece bence yan tahtalardaki satışlar biraz fazla oldu diye düşünüyorum. Pegasus'ta 270 aşağıda 278 yukarıda bir sıkışma var. Orada kırılım yön belirleyecek. Ege'nin yatay negatif. Kötü bir mum kapattım. Ege'nin bu hafta 10.174 üzeri kapatması lazım pozitif konuşmak istiyorsak. Onur 67.90. Onur'dan bu hafta daha iyi bir hareket bekliyorum açıkçası. Bakın 66.30'dan da çok güzel onay aldı. Yarın güzel bir şekilde yukarı yönlü bir hareket beni şaşırtmaz. Onur'da 66.30 destek. Mia 41.50. Mia'da bir negatiflik yok. 39.50 üzerinde kaldıkça önce 44'e sonra 48'e hedefleriz diye düşünüyorum. Aselsan eksi 1'e yakın kapanış. Aselsan'da bir problem yok. 113.4 üzerinde kaldıkça her satış kar satışı olacaktır arkadaşlar. Buradan tepki alıp devam etmeyi beklerim. Hatsan kırılım geldi. Kırılım geldikten sonra birazcık yataya bağladı 2 gündür. 2 gündür bir yerinde sayıyor ama genel bağlamda burada da bir görüntüde bozulma yok. Önünün hala açık olduğunu düşünüyorum. Smart Güneş bilançodan sonra hiç hareket etmedi. Kötü bilançoydu zaten. Bobin'den tepki alıyor ama cılız kalıyor tepkiler. 37.96 üzeri bir kapanış lazım burada ilk etapta. 39.42'lere kadar atak lazım. Smart Güneş'te Bobin destek. Borusan bugün beni hayal kırıklığına uğratanlardan oldu.
Ya bugün 400'lerin üzerine net yerleşiriz diyordum. 402.75'ten milimetrik bir red yedik yine. Ya Borusan bu hafta burayı sert kırması lazım. Beklentimiz bu şekilde. Gesan kötü bir gün geçirdi. Eksi 2. Pardon Gesan şöyle. Ha, Tarkim'e atlarım. Tarkim'e de bakalım. Gesan dolar bazlı grafikte görüntü yine negatif. Maalesef ki zaten orayı da akşam paylaşırım. TL bazlı grafikte kutuyu geçmemiz lazım. Şarj kaç? 9 daha güzel. Europower 36.72. Europower da beni hayal kırıklığına uğratanlardan birisi. Yani 37.18'in aşağı kırılmasını beklemiyordum. Aslında bir düşenden onay aldı. Burada da belki bir likidite almıştır. Yani yarın yukarı dönmesi lazım. Yani çok güzel grafik, inşallah heba olmaz Europower'ın grafiği. Ben hala ümitliyim. Bu hafta yukarı hareket bekliyorum. Nitekim Alfas'tan da öyle. Haftanın geri kalanında hala yukarı yönlü hareket bekliyorum Alfas'tan da. Bugünkü mum her ne kadar çok kötü olsa da yarın yeniden böyle 54'lerin falan üzerine atmış olmamız lazım. Yoksa dolar bazlı grafikte tehlikeye girecek. CV'nin görüntüsü oldukça kötü. Kutudan red yedik, aşağı doğru geliyoruz. Destek 17.27. Kale Seramik çok kötü bir bilanço. 2 gündür sert satışlarla boğuşuyoruz. Destekte durduk ama bu da bir nevi iyi aslında. Yarın iyi bir yeşil mumla yeniden 33'lere gelebilirsek hızlı toparlarız ve artık en kötü geride kaldı diyebiliriz. Yeo çok satış yedi. Bence fazlaydı. Dün 61.20'den bir döndük. Bugün de alıcım bulduk 56.25'lerden. Yani 61.20'nin bu hafta kırılması bizim hedefimiz bildiğiniz gibi. Altınay çok satış yedi, bilanço beğenilmedi. Genel bağlamda bence burada da problem yok. 200 günlük desteğinde kaldık. EMA 200'de sanırım. Kaldık. Yarın bir dönüş, bir tepki bekleyeceğim Altınay'dan da. Devamı gelmeli bence. Kimtex çok satış yedi. Muazzam, mükemmel bir hareket vardı. Yani boşu boşuna geri döndük. Bir onay almış olduk gibi gözüküyor. Yarın yeniden 19'lara gidersek bir problem yok. Yani SDT berbat bir bilanço. O da eksi 9'la karşılandı. SDT'ye çok bir şey diyemiyorum açıkçası. Bilanço gerçekten çok kötüydü. En azından 207'yi korusaydım güzel olurdu ama yarın yeniden 207 kazanılırsa SDT'de de bir yeniden toparlanma yoluna gidebiliriz sevgili dostlar. Birkaç hisse daha bakacağım hemen. Mesela kafein tavan oldu 113.7, iyi bilançolar da gitti yani. Kafeinde kırmızı kutu direnci yine bizim önümüze çıkacaktır 109.6 117.2. Birleşimde kırılım gelmiş olması lazım. Ya direkt tavan açtı, tavan kapattı birleşim. Kırılım da geldi. İnşallah bir tavan serisi başlar buradan. Birleşimde. Ya bu kadar yatması bile zaten fazlaydı birleşimin hep dediğimiz gibi. Orge genelde iyi bilanço getiriyor zaten. O yüzden kırılım da gayet güzel. 89.85. Hatta bunu bence biraz yükseltip şurayı alalım. 91.65 üzerinde kaldıkça yön yukarı olacaktır. Gülermak çok güzeldi.
Bakın şöyle kapattığı yer kritik, 150.9'da kapattı. 154.5 üzeri kapanışlar iyi olacaktır. Burada Türk Traktör bam bam devam ediyor valla. Durmaya çok niyeti yok gibi. Türk Traktör'ün 891'ler bakılabilir direnç olarak. Çelebi kırdı, devam ediyor. Çelebi de güçlü ilerliyor. Maşallah çok yukarıda yine bıraktı ama artık sanki bir 2700'ler göz kırpıyor gibi gözüküyor. Akbank'tan net tepki bekliyordum. Bugün geldi ama bir tık zayıf geldi. Sanki daha güçlü tepki verebilirdi Akbank. Daha iyisini beklerdim Akbank'tan da. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Akşam sözüm olsun. Biraz fazla grafik paylaşayım. Yani muhtemelen 10 gibi falan ekranda olurum. Katıl videosu paylaşacağım akşam. Yani olur da onu da paylaşamayacak gibi geç dönecek olursam söylerim. Ama şu an paylaşırım gibi gözüküyor. Dantes Kulübü'ne dahil olabilirsiniz. Finansal danışmanlık ve eğitim için de mail aracılığıyla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar, kısa geçtim. Kusura bakmayın. Yarın aynı şekilde devam edeceğiz. Dediğim gibi işlerim vardı bugün birazcık. Ya piyasanın kötü olmasıyla bir alakası yok ki, bir kısmı da iyiydi zaten piyasanın. Şimdi onunla bağdaştıran arkadaşlar olacaktır muhtemelen. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.